Ahir zamanda adalet ve yargı sisteminde bozulmalar yaşanacaktır. Ünlü hadis alimi İmam-ı Şarani'nin, Ölüm, Kıyamet, Ahiret ve Ahir Zaman Alametleri kitabında, ahir zamanda haksızlığın, adaletsizliğin, sahtekarlığın, yalancılığın görülmemiş derece yaygınlaşacağı bir dönem geleceği, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bilgilerden şöyle aktarılır. Bazı hakimler tarafından hüküm satılacak. Menfaat karşılığı hukuksuz, adaletsiz hükümler verecekler. Rüşvetler alınacak. Adaletle iş görmeyen bazı hakimler tarafından verilen hükümler geçersiz olacak. İftira ve yalan şahitlikler çoğalacak. Yalancı ve sahtekarlar, iddialarında ve davalarında tasdik edilecek, yalancının sözü tasdik edilecek, doğru ve sadık kişiler de yalancı sayılacak. Zulüm ve haksızlıklar ortaya çıkacak. Zulüm ve haksızlıklarla iftihar edilecek. Hain kişilere güvenilecek ve emin gözüyle bakılacak, emin kişiler de hain adam kabul edilecek. Günümüzde hadislerdeki bu haberlerin tam bildirildiği gibi çıkması, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerindendir.